Türk gemi inşa sanayisinin küresel ölçekte tanıtımına yönelik çalışmalarına hız kesmeden devam eden GİSBİR, bu kez kapılarını Norveç'ten gelen misafirlerine açtı. Norveç Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden gelen akademisyen ve öğrencilerin ağırlandığı ziyarette, geleceğin denizcilik profesyonelleri, Türk tersane teknolojisini ve sektörel yapıyı yakından tanıma fırsatı buldu. Program GİSBİR Genel Merkezi'nde düzenlenen karşılamayla başladı. GİSBİR Dış İlişkiler Uzmanı Ahmet Şamlıoğlu'nun yaptığı açılış konuşmasında, birliğin yürüttüğü uluslararası projeler ve Türk gemi inşa sektörünün gelişim süreci detaylı şekilde aktarıldı. Katılımcılar GİSBİR T V tarafından hazırlanan tanıtım filmi ile sektörün küresel arenadaki yeri hakkında kapsamlı bilgi edindi. Programın ikinci bölümünde Türkiye'nin resmi klas kuruluşu Türk Lloyd'u adına Dış İlişkiler Müdürü Mehmet Avcı sahneye çıktı. Avcı, klaslama süreçlerinden uluslararası akreditasyonlara kadar pek çok konudaki çalışmalarından bahsetti. Sunumun ardından düzenlenen interaktif soru-cevap oturumunda Norveçli öğrenciler, Türk denizcilik ve gemi inşa teknolojileri hakkında merak ettiklerini doğrudan yetkililere sorma fırsatı buldu. Ziyaretin sonunda GİSBİR Dış İlişkiler Uzmanı Ahmet Şamlıoğlu ve Türk Lloyd'u Dış İlişkiler Müdürü Mehmet Avcı değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği olarak Norveç Teknik Üniversitesi'nden gelen yüz otuz beş kişilik bir öğrenci heyetini merkezimizde ağırladık. Hem Türk gemi inşaat sanayisini hem GİSBİR'in çalışmalarını anlatıp tanıtma fırsatı bulduk. Umarız bu toplantı esnasında kendilerinin mesleki gelişimlerine ve Türk gemi inşaat sektörüne olan ilgilerine katkıda bulunabilmişizdir. Bu Norveç'ten gelen üçüncü heyetimiz. Geçmiş yıllarda da iki kere ziyaretimize gelmişlerdi. Başarılı bir toplantı olduğunu düşünüyorum.
Evet, güzel bir gündü. Ee, Norveç Teknik Üniversitesi öğrencileri aslında uzun zamandır bizi ziyaret ediyorlar. Daha önce Türk Lloyd'un da ağırlamıştık. Bu sefer GİSBİR'i de ağırladık. Çok iyi bir etkinlik oldu. Öğrencilere hem Türk gemi inşaat sanayini, yan sanayisini, klas kuruluşunu, Türk Lloyd'unu anlatmış olduk. Ee, bu arkadaşlar gelecekte denizcilik endüstrisine çalışacaklar. Bizim hizmetlerimizi kullanacaklar. Onun için şimdiden onları bilgilendirmek bizim için iyi oldu. Ziyaretlerinden çok memnun olduk. GİSBİR için de teşekkür ederiz bu organizasyon için.
Norveç Bilim ve Teknoloji Üniversitesi temsilcileri de Türk gemi inşa sektörüne dair izlenimlerini GİSBİR T V mikrofonlarına anlattı.
Yeah, it was very nice to hear more about the Turkish shipbuilding and also the, uh, the classification and learn more about the industry here, because we have kind of D N V in Norway and they're doing similar to same.
Türk gemi inşaatı hakkında pek fazla şey duymamıştım. Bugün bunun için çok güzel bir başlangıç oldu. Gerçekten harika bir sunum ve çok güzel bir video izledik. Türk gemi inşaatı ve sınıflandırma hakkında daha fazla şey öğrenmek ve buradaki sanayi ile ilgili bilgi edinmek bizim için çok faydalı oldu.
I hadn't heard a lot about Turkish shipbuilding and so on, so it was very nice introduction to this yeah, today.
Well, I think it's been a very nice introduction to uh,
Bu, Türk gemi inşaatına çok güzel bir giriş oldu. Elbette üniversite eğitimimiz sırasında Norveç tersaneleriyle Türk tersaneleri arasındaki ilişkilerden ve kullanılan offshore stratejilerinden çokça bahsettik.
Bu yüzden burada olmak ve Türk yatlarında işlerin nasıl yapıldığına dair daha fazla birinci elden bilgi edinmek çok güzel. Eğitimlerimiz sırasında gemi inşaatının pratik mühendislik yönlerinden çokça bahsettik ve burada böyle bir altyapının olması ve ayrıca Türk Lloyd'u gibi bir sınıflandırma kuruluşunun desteğinin bulunması çok ilgi çekici. Yenilikçi çalışmalara ve özellikle sürdürülebilir yeniliklere odaklanıldığını görmek gerçekten heyecan verici.
No, it was very interesting, absolutely.
Hem Norveç hem de Türkiye denizci milletler. Bu yüzden çok uzun bir işbirliği geçmişiniz var. Bunu duymak çok güzel ve çok etkileyici. Norveç'te ve üzerinde çalıştığımız meselelerle ilgili nasıl çalıştığınızı duymak gerçekten ilgi çekici. Buraya gelmeden önce çok fazla bilgim yoktu. Sadece çok uzun bir gemi inşaatı geçmişiniz olduğunu ve çok gururlu bir tarihe sahip olduğunuzu biliyordum. Ancak şimdi çok daha fazlasını öğrendim. Bunun ne kadar büyük bir sektör olduğunu, birçok şirketin bulunduğunu ve çok uzun süredir farklı türde gemiler inşa ettiğinizi öğrendim ve çok etkilendim. Teşekkür ederim.